Finansla ilgili en ufak bir göz açıcı içgörü elde ettiğimizde beynimiz bir şekilde bizi yatırım yapmayı düşünmemiz için otomatik olarak ayarlar ve bu iyi bir şey. Ancak yatırım yolculuğunuza başlamadan önce ne tür bir yatırımcı olmak istediğinizi analiz etmelisiniz. İyi bir yatırımcı mı olmak istiyorsunuz ya da etrafta dolaşan o yatırım pastasından mı bir parça almak istiyorsunuz? Size her iyi yatırımcının yaşaması gereken, yapılması ve yapılmaması gereken şeylerden bazılarını bu videoda vereceğiz. Birinci, piyasaya asla güvenmezler. Akıllı bir yatırımcı olmak istiyorsanız borsaya bir kadın gibi davranmanızı şiddetle öneririm. Çarpıcı görünümüyle sizi şaşırtmasına izin verin. Ancak mantıksız davranışlarına karşı dikkatli olun. Bunların çoğu kısa ömürlüdür ve olayları orantısız hale getirir. İlişkinizi uzun süreli ciddi bir ilişkiye dönüştürmek istiyorsanız onun taşkınlığını görmezden gelmelisiniz. Bu hisse senetli fiyatlarının çılgın yüksek seviyelere ulaştığı borsa ile aynıdır. Akıllı yatırımcılar her zaman kapsamlı bir şekilde yapılmış araştırmalarla çalışırlar. Piyasanın nasıl gideceği konusunda spekülasyon yapmaya çalışmazlar. Bu nedenle kendi kendinizi analiz edin ve sorununuzun nerede olduğunu anlayın. Ardından kötü yatırım alışkanlıklarından kaçınmak için disiplininiz üzerinde çalışın. İkinci, tüm yatırım yumurtalarını tek sepete koyarlar. Yeni başlayanlar için bunun nedeni çeşitlendirmenin kayıpları sınırlamanın bir garantisi olmamasıdır. Bu yatırım hamlesinin koruma sağlamaktan ziyade büyüme potansiyelinizi durgunlaştırması daha olasıdır. İstediğiniz en fazla beş yatırımı seçmek daha iyidir. Bundan sonra bu konuda bilinmesi gereken her şeyi bilmek konusunda daha fazla araştırma yapabilirsiniz. Aşırı çeşitlendirmenin garantili bir sıradanlık işareti olduğunu daima unutmayın. Ve bunlar herhangi bir akıllı yatırımcının ilişkilendirmek isteyeceği sözler değildir. Bu yüzden parmaklarınızı her tencereye daldırmaktan hiçbir zaman çekinmeyin. Üçüncü, bir yatırım formülü belirler ve ona sadık kalırlar. Yatırım söz konusu olduğunda en büyük düşmanınız duygularınızdır. Bu nedenle bu ikisi arasında bir ayrım yapmak için mümkün olan her şeyi yapmanız gerekecek. Bu, her yatırım yaptığınızda üzerinde çalışacağınız katı bir formül belirlemek anlamına gelse bile. Yatırımlarınız için aylık veya üç aylık dönemler için belirli bir miktarda paranız olsun. Bu miktarın dini olarak daha önce seçtiğiniz bir hisse senedinden daha fazlasını satın alması gerekir. Fiyat ne olursa olsun satın almak çok maliyetlidir. Bu sizin için duygusal olarak acımasız olacak. Ancak bu gerekli bir kötülük. Bu sizi akıllı bir yatırımcı haline getirmek için çok önemlidir. Dördüncü, her şeyden önce sermayenin korunmasını amaçlarlar. Akıllı bir yatırımcının ana gündemi ve hedefi kendilerini mümkün olduğunca az zarara maruz bırakmalarını sağlamaktır. Tüm bunlar herhangi bir potansiyel sermaye karını riske atmadan ve sınırlamadan gerçekleştirilmelidir. Bu akıllı yatırımcıların yatırım sermayesini korumalarını sağlamaya istekli oldukları anlamına gelir. Meydana gelen kayıp ve karlarla başa çıkmayı ve böylece ilk yatırımcıların bozulmadan kalmasını sağlamayı tercih ederler. Bunun onlar için bir tür güvenlik ağının yaratılması olduğu söylenebilir. Daha yaygın olarak bir güvenlik marjına sahip olarak adlandırılır. Bu yatırımcıların neredeyse sıfır riski olan yatırımlara gidecekleri anlamına gelir. Beşinci, Piyasa hevesini görmezden gelirler. Yıllar boyunca büyük ölçekli bir yatırım hakkında ortalıkta dolaşan pek çok söylenti vardı. İyi bir örnek kriptodur. İnsanların bunun kağıt paranın ve diğer pek çok teorinin sonu olacağı iddiasıyla bu konu hakkında nasıl spekülasyon yaptığını duydunuz mu? Bu başlamak için yeterli desteği olmayan anlamsız konuşmalardan başka bir şey değildir. Geleceğin belirsiz olduğuna ve birçok borsa yatırımının, hatta kriptonun bile çökmesine yol açan pandemi gibi her şeyin olabileceğine inanan akıllı bir yatırımcı gibi olun. Kendinizi bu çılgınlıklar hakkında düzenli olarak eğiterek her zaman yolunuzda kalın. Altıncı. Fırsatların onlara geçmesine izin verirler. En iyi bilinen yatırımcıların neden sadece fiyat bir gecede üç katına çıktı diye hisselerini satmadıklarını her zaman merak etmiyor musunuz? Çoğu insan büyük olasılıkla komisyoncularından bankalarına mümkün olduğunca nakit para yatırmak için bir çember etrafında koşarlar. Bu yüzden çoğu insan yatırımcıların en iyisine yakın değildir. Bu az sayıda insan fırsatların onları geçmesine izin verecek kadar sabır erdemine sahiptir. Bunun nedeni iyi bir getiri elde etmek için her fırsattan yolunuza yararlanmanın gerekli olmadığını anlamalarıdır. Yedinci. Düşen fiyattan yararlanırlar. İyi bir yatırımcı olmak için bir karar vermeden önce ayaklarınızın üzerinde durabilmeniz ve aynı zamanda sabit durabilmeniz gerekir. Akıllı yatırımcıları diğer tüm yatırımcılarından farklı kılan budur. Çünkü piyasa endeksleri düşerken bile sakin kalıyorlar. Geri kalanımız en ufak bir rahatsızlıkta paniğe kapılır ve sonunda bize pahalıya mal olacak doğaçlama kararlar veririz. Yatırıma bağlı kalmanın tek yolu kötü durumlarda bile değerlerinin farkına varmaktır. Çok zeki bir yatırımcının yedi önemli özelliğini paylaştığımız bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Para tasarrufu, borsa dünyası ve zenginlik üzerine yaptığımız videolardan yararlanmak için de kanalı ziyaret edebilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olmak için zil butonuna basmayı, video ve istediğiniz içerikler üzerine de yorum yapmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.